Merhaba arkadaşlar, ben Yadigar. Bugün sizlerle slither.io oynayacağız. Öncelikle hemen arayüzden bahsediyoruz. Gördüğünüz gibi burada nickname var. Buraya adımızı yazıyoruz. Burada Facebook, Twitter sayfasını takip edebilir. Buradan sağ üst köşeden grafik ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Yüksek kalitede oynayalım. Sol altta gördüğünüz gibi Change Skin var. Buradan böyle şeklimizi ayarlayabiliyoruz. Ben kırmızı beyazı tercih edeceğim. Şöyle olsun bakalım. Save diyelim. Bunu kaydettik. Play diyoruz ve oyuna başlıyoruz. Hemen oyundan bahsedelim. Oyunla yön tuşlarıyla da oynayabilirsiniz klavyeden. Böyle. Veya tabi mouse'da şey, nasıl diyeyim, böyle daha bir eliniz yatkın gelecektir mouse'la bu oyunu oynamak. Daha yavaş dönüşler yapabileceksiniz. Veya daha keskin. Bu sihirli toplar mı diyeyim? Bunlara ne diyeyim ben? Bunları topladıkça solucanınızın boyu uzayacak. Kütleniz de sol alt köşede yazıyor zaten. Agario gibi değil. Hani öyle büyükler küçükleri yiyemiyor. Şu şekilde sistem çalışıyor. Ne kadar büyük de olsa kafası size çarptığı zaman yanıyor. Gösterelim. En yakın solucanda. Adam kaçıyor. Yani solucan küçük de olsa ben ona çarpıyorum. Çarptığım zaman yanıyoruz. Bakın onları mesela çarptılar bana, yandılar. Bunlara büyük de olsalar yine yanacaklardı. Bakalım ne kadar büyüyeceğiz. Evet, büyük birini avladık. Böyle mouse'a basılı tuttuğum zaman hızlanıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle basılı tuttuğum zaman. Evet, biraz büyüdük. Ufak laglar bazen böyle internet hızından dolayı sizi yakabiliyor. Çok sıkıntılı şeyler.
Denk gelebiliriz biz de her an. Evet. Böyle etrafını çevrelemeyi seviyorum. Kaçacak yere kalmıyor. Çaresizce böyle bırakıyor kendini. Evet. Kütlemiz 3087 olmuş. <clears throat> Evet. Onu da yedik. Böyle bir milleti avlıyoruz şimdilik. Şu anda avcıyız. Bir anda avda olabilme ihtimalimiz var. Ne kadar güzel değil mi? Böyle dönerkenki hali. Renkli falan. Tuhaf ve ilginç böyle. Şu solucanı avlayabilecek miyiz? Bakalım. Tabii bu hızlanma bir süre sonra sizi küçültmeye başlıyor. Şunu avlamak istiyorum. Bayağı bir küçüldük biz de. Böyle çok hızlı giderken başkası da yiyorsa bunun parçalarını, çarpışma ihtimaliniz çok yüksek. Dikkatli olun. Benden tavsiye. Yanacağız lan neredeyse. Mouse'da da tabii böyle sıkıntılar çıkabiliyor.
Abi çarptık. Bayağı da uzunmuşuz ha. Oo, bayağı yapmışız. 7536.4. Evet, şansımızı bir kere daha deneyebiliriz. Evet, küçükken birini avlayalım. Gördünüz, benden küçük adama çarptım. Hemen yandım. Şu ufaklık bir gel bakalım. Ufaklığı yedik. Sol altta da sağ altta da harita var gördüğünüz gibi. Haritadan da nerede olduğunuzu görebilirsiniz. Adam çok yakından geçti ya. Alamadım. Yakacağım şimdi ben onu. Biz yandık. İşte mouse'daki bir sıkıntı bu. 13.9. Az öncekinden eser yok. Burada daha büyük bir şey var şimdi. Bunu avlamaya çalışacağız. Biraz büyüyüp hızlanmam lazım. Buna yetişmemiz biraz zor. Çapraz bir şekilde yakalamam lazım. Şöyle. Yukarıda falan buluşacağız ki adamla denk gelmezsek yakalamamız mümkün değil. Hadi bakalım, gel gel gel. Abi ne kadar uzun bu ya. Oo, bir de hızlandı ki yakalamam mümkün değil onu. Gidiyorduk. Birini sıkıştırmış. Adamı yediler. Şurada bekleyelim. Şurada her an yanabilir diyecektim. Oradan geldi. Başka birini daha sıkıştırmış. Şu bir yansak direkt şuradan dalacağız.
Adamın bir parçasını yedik, nasıl uzadık? O kadar bekledik. Şöyle payımıza düşeni alalım. Hı. Az önce bizi avlamaya çalışan arkadaşı da avladık. Evet, buradan da karımız bu oldu. Şöyle bir dönelim bakalım. Şöyle alabildiğimizde bu. Wow. Şöyle bir daralsa, şöyle bir sıkıştırsak var ya. Evet, burada güzel bir av yakaladık. Bu da yandı. Şu sarıyı da yakmaya çalışalım bakalım. Bu da bayağı hızlı gidiyor, bizden daha hızlı. Abi ya. Gittik yine 7903 yapmışız. Evet, oyuna bir bakış attık. <clears throat> Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Değerli yorumlarınızı arkadaşlar. Facebook sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.